Sizi böyle mutlu bir zamanınızda rahatsız etmek istemezdim Meryem Hanım.
Olsun.
Ama bilmeniz gereken bir şey var.
Her gün gün be gün verdiğim zehri de orada sakladım. Öyle şişesi küçüktü ama.
Ya bu, bu nasıl olur? Ha biz bütün kameraları kapattırmamış mıydık?
Başka bir kamera sistemi kurdurtmuş efendim.
Aptal kafam ya. Ya ben bunu nasıl tahmin edemedim?
Vahit Vahitliğini yapmış yine. Görüntülerin geldiği mesajın I P adresini inceledim. Maalesef hiçbir ize rastlayamadım. Kayıt da yurt dışından yapılmış. Görüntülerin depolandığı kaynağa ulaşmamız pek mümkün görünmüyor.
Aşağılık herif. Yani kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor bizimle.
Ne yapacağız?
Biz de boş durmayacağız tabii ki Birol.
Sevgili yengeciğim, canım yeğenim. Buyurun, keyfinize bakın. Anlaşılan oturmayacaksınız.
Seninle misafircilik oynamak için gelmedim.
Tamam. Ama ben oturacağım. Küçük bir kaza geçirdim de. Duyduğuma göre çocuğuna kavuşmuşsun.
Duyduğuma göre sen de çocuğuna kavuşmuşsun Vahit.
Öyle. Diyorum ki, şöyle güzel bir aile yemeği tertip etsek de çocukları birbirine tanıştırsak. Malum, ikisi de tek çocuk. Hem belki Zeynep Okan'a ablalık bile edebilir. Ne dersin?
Senin saçmalıklarını dinlemek için gelmedim buraya.
Peki niçin geldin o zaman yengeciğim?
Senin canını bağışladığım halde hala niye gitmedin? Onu öğrenmek için geldim Vahit.
Ah, bu sıcak konuşma içimi ısıttı. Farkında mısınız? Biz çok güzel bir aile olduk. Şimdi ben bu ortamı bırakıp niçin gideyim?
Sen eceline mi susadın?
Böyle atıp tuttuğuna göre Birol sana her şeyi anlatmamış.
Yok. Her şeyi anlattı.
O halde ne zaman istersem seni tek tuşla halledebileceğimi, hayatını bitireceğimi biliyorsundur.
Peki niye yapmıyorsun Vahit? Ne istiyorsun?
Abimin olan ne varsa onu istiyorum. Bize geldiğin günkü gibi çulsuz çaputsuz defolup gideceksin. Sana bir hafta mühlet Kara Meryem. İyi düşün. Yolu biliyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.